Ben seni tanıyorum.
Gerçekten.
Yani seni tanımıyorum. Ama seni ben tanıdığım kadarıyla tanıyorum.
Peki tanıdığın kadarıyla tanımak yetecek mi sana? Daha fazla açılmak elimden gelmez çünkü.
Yeter. Tövbe tövbe, bu ne?
Ay o benim.
Bir aile kadınının giyeceği şey mi o?
Oğlun öyle demiyor ama.
Sen bana baksana sen, ben senin var ya. Bana bak, ben senin gibi öyle laf sokmayı falan bilmem. Senin saçını başını yolar eline veririm, görürsün gününü ha.
Şimdi de psikopat mı oldun lan benim başıma?
Senin yüzüne ne oldu?
Üstüme vazife olmayan bir işe karıştım. Haddimi bildirdiler. Sen sen ol, benim gibi yapma.
Bak bu işin altından çok korkunç şeyler çıkacak Gamze.
Bin şu arabaya.
Çocuğu alıp akıl hastanesine kapatmış.
İnanmıyorum.
Umutsuz Ev Kadınları yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.